Arkadaş. Aa, doğru lan. Part 7'deydik. Hemen şu polisi oluşturmak istiyorum. Hangisini oluştursak hangisini? Yani bakın. Şimdi bana havalı güzel bir araba istiyorum. Polislerde Lambo var ama premium. Premium olduğu için alamıyorum. Benim çünkü ne premium'um var ne Robux'um var. Zaten ya 49 TL'yi 40 Robux. Gittim anneme söyledim. Tamam mı? Anne kartında 48 TL var mı diye. O da gitti şeye dedi. Abi niye arabalar yukarı çıkmıyor? Lan? Abi bir saniye, bir saniye reset çekeceğim. Hemen. Tamam, buradan evet var. Şimdi burada Lambo var ama premium. Ben şu davalı. Oha. Ne oldu az önce? Of. Ama gri daha güzel, gri. Bakın drift atayım mı? Bu araba çok iyi drift atıyor. Bakın. Oy. Hoppa. Hemen şuradan merkeze gidelim. Merkez, merkez. Polis karakolu. Polis. Oha, yanlıya yanlıya gidiyoruz.
Çık geç. Bugün ben RP çekeceğim. Tek başıma gerçi nasıl çekeceksem. RP. Ya abi ben direkt şuradan drift atarak çeviririm. Şuradan da girerim ya. Ben eski driftçilerdenim. Arkadaşlar bana eskiden ne derlerdi biliyor musunuz? Drift atar Orhan derlerdi. Küçükken bana. Hemen şurada oturalım. İyi de abi polis merkezine görecek biri yok ki. Niye ben burada oturuyorum? Ya da ben işimi bırakıyorum. İş var. Çık dedim. Ve bu seferlik de RP başlıyor. Aa, başım. Günaydın. Bari gideyim bir elimi yüzümü yıkayayım ya. Ay buradaymış bu. Hep banyonun yerini karıştırıyorum. Şuradan hemen. Fış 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 fış. Fış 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 fış. Evet, elimi yüzümü yıkadım. Suyu da kapatayım. Ana! Doğru lan, benim okulum vardı. Koş koş koş. Hemen şöyle kaykayıma da ya da yok, kaykay değil. Heh. Ha, doğru doğru. Kaykayıma da bineyim. Şöyle. Koş koş koş. Okul. Hey, videoyu kısa bir saniyeliğine bölüyorum. Çünkü ekibime katılma şansı var. Ay, oğlum kaykayım nereye gitmiş? Ha doğru ya. Ben kaykayımı sürmeyi bilmiyordum. Rüyaymış o. Part 2'ye gelin. RP orada yapacağım.